Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizlice okulda kalacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Kimse bizi görmüyor değil mi? Bakayım. Bakın burada kimse yok değil mi? Tamam. Arkadaşlar okul biraz kalabalık olabilir. Boşalmasını bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar bunu gece de çekeceğim yani. Ee, herkes uyarken de çekeceğim. Çok iyi olur. Ama umarım e, şeyler yoktur yani. Böyle e, neydi? Hani kontrol ediyorlar ya biri var mı diye. Polisler işte. Onlar. Şimdi arkadaşlar o canavara yakalanmamaya çalışacağız. Şimdi okula bizi okula yolladılar. Çıkarsa arkadaşlar içimiz herkese saldırıyor çünkü arkadaşlar. Eğer öyle, e, eğer bana vurarsa bulmalıyım. Yani. Hatta ben niye bunu tık tık diyorum. Ay. Neyse kalsın ya orada şimdi. Şimdi canavar orada. Arkadaşlar canavar orada. Ben kızlar tuvaletine saklanacağım çünkü nedenini ne bilmiyorlar. Umarım buraya gelmez. Burada saklanacağım, onun burada beni bulamaz. Hemen kızlar tuvaletine gireceğim. Şöyle. Tamam arkadaşlar, burada bizi bulamaz. Nedenini bilmiyorlar. Bence sokmazlar yani. Bakayım. Buraya gelmiyor. İyi saklanma yeri bulduk. Ama şimdi bu kapıyı şüphelendirmeden dışarı çıkacağım. Çünkü bize yiyecek falan lazım yani. Yiyecek almam lazım yanıma. Getirmedim arkadaşlar. Okula bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki okulda boş. Ay kızım sen miydin ben? Şimdi arkadaşlar yemekhaneye gideceğim gizlice. Şimdi karşımıza çıkabilir. Yok. <gasps> Dolapları aça aça gitmek zorundayım. Şimdi ne yapacağım ama? Bu telefona bakıyor. Telefona bakıyor. Tamam üstüne giyiyor. Her an başka bir şeye dönüşerek bizi kandırabilir. O yüzden hemen yemeğimizi yapalım.
Yağ ve un, tamam. Yağ ve un koyacağız. Yağ ve şeker. Un diyorum ya. Sonra fırına atacağız. Tamam. Tamamdır. Şimdi Vapo, Vapo adı. Şimdi hemen gidelim. Arkadaşlar bunu ne yapacağım biliyor musun? Çantama koyamıyorum. Ama arkadaşlar ben buraya birkaç tane gizli yemek saklamayan alacağım şimdi. Al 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 koy koy al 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 koy koy. Tamamdır arkadaşlar, şimdi çantamda yemekler de var. Hazırlıklı eşyalar da getirdim. Burada da bunun yeni aldım ben. Neyse. Böyle yemeklerimiz var. Bakın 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 bir sürü yemeğimiz var. Ee, buradan anlamıyor ama ben yemek yerine ama şimdi bulacağım onu. Ha bakın bir sürü yemeğimiz var. Bakayım. Vapo diye almış ismini. Vapo bu mu? Şimdi yapalım. Sus bir artık ya. Arkadaşlar bazı canavarlar geliyor, onları yakalamaya çalışıyoruz. Bazıları da oradan çıkıyor yani. Dikkatli olmalıyız. Biz böyle garip davrananlar olmaya başlıyormuş. Bir şey diyeyim, bu ayakkabı bana çok yakışıyor ya. Bayıldım bu ayakkabısına bir de. Üstü de mükemmelmiş ya. <laughs> İyi bu dizenlere bak ya. Ona hiç oynadı pantolon ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar beyaz kişiler de olmaya başlıyor birazcık ama uzun sürecek olmasına diyoruz. O yüzden beyaz kişilerden uzak duralım. Böyle garip o, beyaz ve garip olanlar da ne oluyormuş biliyor musun? Onlar da yaklaşmış oluyor yani. Böyle <laughs> hediye gülen yani çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi ben ses çıkmasın diye kapıya şey yapmadan gitmem lazım. Uçurtma ses çıkarıyor ama ben de böyle geçeyim. Bu bok değil mi ya?
Ben bunu boşuna mı aldım lan? Hayır lan diyorum ya. Sonunda bu kızı alabildim. O hareketi bir havalı kombin yapılır hareketlerde de. Ve mesela bu ayakkabı kullanılır. Bu kipe kullanılır. Bir de bu alt kullanılır. Mükemmel bir tarz oluşur bence. Ve tamamen hmm, almayacağım ama. Mağaza, mağaza. Böyle havalı kombinleri seviyorum aslında, alabilirim de. Almayacağım. Bugünlük almam. Bir kanat alamadım. Senden mi kanat? Yok. Üf. Bir kanat alamadım yani. Bir kanat bile alamadım. Kanat istiyorum hep. Ama çıkmıyor. İşte yok. Çok tatlıymış alaka. Yetmiyor. Olmuyor arkadaşlar. O yüzden biz de o zaman aracım yazılar çıkarsın. Bu çok ses çıkıyor. Ya git. Tuvaletimi yapacağım. Bakayım gitti mi? Bir de kızlar tuvaletine girmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu an oralarda biri. Çok uzakta biri var. Orada nasıl duruyor? Ha, şeylerin üstüne çıkmıştır. Gelin arkadaşlar bakalım şok kutusundan. Zıplayamadım. Ses çıkarmıyor, tamam. Yani yakardım onu. Arkadaşlar çok uzakta biri var. Bakın. Nasıl gitmiş oraya? Orada bir var. Eminim. Biri var arkadaşlar. Bakın. Bir de buradan bakın, mavi bir şey var, koşuyor. Tam zamanında çektim bak. Arkadaşlar bu ne? Bir şey var burada bakın. Ya gösteremiyorum da zaten görüyorsunuz. Bir şey var. Bakın tam şurada şu an. Gidiyor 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 gidiyor. Bunu keşfetmem lazım. O yüzden oklar. Abicim kaldırdınız mı bu özelliği ya? Özgür hep yapabiliyor. Ben yapamıyorum. Ben ok için almıştım. Ok lazım oluyor çünkü bazen gitmek için.
Buradan gidilmiyor. Buradan deneyelim. Arkadaşlar neyse. Şimdi gizlice... Arkadaşlar. Bu garip davranıyor bayağı bir. Yani garip davrananlardan da uzak duracağız yani. Bana en başta bunu söyledi. Arkadaşlar az önce vallahi aşağı iniyordum. Yere değmeden gideceğim çünkü çok deli kişiler var. Benim benim başka. Vapo. Arkadaşlar bu <gasps> inanılmaz. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kötü, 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 kötü. Üf. Çıkacağım ben. Şuradan. Of, boyum yetmiyor. Boyumu biraz uzatayım o zaman. Bu on beşmiş. <laughs> Hmm. Aynı metre sadece biraz uzun ya. Bence de yapmayayım yani. Evet, evet. Nasıl gidebilirim arkadaşlar? Vapo'ya buraya gelirse. Tamam. Ee, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ya bizi bularsa, ya bizi öldürürse resmen. Bakalım bakalım. Şimdi yemek aldık. Bir şeyler araştırdık ama hiçbir şey bulamadık. Arkadaşlar ama dikkatli olmamız lazım yani. Okulda tehlikeli şeyler yolluyor, bazıları tıkalıyor. İşte tam kendim olanlara. Yani Vapo'dan da dikkatli olmamız lazım. O bir canavar kılığını değiştirdi yani arkadaşlar. Ay, ay, ne yapacağız biz ya? Part iki gelsin o zaman. Ama okul değişecek Part ikide. Bye bye.